Audi denince akla gelen ilk teknoloji, Quattro. 1980'lerde ralli sahnelerini sarsan bu sistem, bugün hala mühendislik dersi gibi çalışıyor. Peki bu dört tekerlekten çekiş sistemi teknik olarak nasıl bu kadar kusursuz çalışıyor? Quattro, motor torkunu ön ve arka tekerleklere aynı anda ileten bir aktarma sistemidir. Yani sistem sürekli aktiftir. Devreye girmeyi beklemez. Bu yapının kalbinde ise bir merkezi diferansiyel vardır. Diferansiyel, gücü iki aks arasında bölüştürür ve tutuş kaybı yaşandığında torku anında diğer tarafa aktarır. Audi, yıllar boyunca birkaç farklı diferansiyel tipi kullandı. En efsanevi olanı ise Torsen tipi. İçinde solucan dişlilerinden oluşan mekanik bir düzenek vardır. Bu yapı, tekerleklerdeki hız farkını algılar ve sürtünme kuvvetini kullanarak gücü daha fazla tutunan tekerleğe aktarır. Böylece sistem elektronik kontrol olmadan bile tamamen mekanik olarak tepki verir. Ancak kompakt modellerde, örneğin A3, TT, 3 sistem biraz farklı çalışır. Burada Haldex tipi kavrama kullanılır. Normalde araç önden çekişlidir. Ancak sistem, tekerleklerde kayma algıladığında veya sürücü gaz pedalına sert bastığında, arka tekerleklere hidrolik kavrama üzerinden tork gönderir. Haldex 5. nesil sistemlerde bu işlem artık önceden tahmin edilir, yani araç kaymadan önce 4x4'e geçer. Quattro sisteminde tork dağılımı sabit değildir. Normal sürüşte %40 ön, %60 arka dengesindedir. Ama virajda veya kaygan zeminde bu oran %70 arka, %30 ön ya da tam tersi olabilir. Bu tork dağılımını destekleyen sistemler de var. EDL elektronik diferansiyel kilidi, ESP ve traction kontrol. Her bir tekerleği ayrı ayrı izleyerek frenlemeler yapar ve torku dengeye getirir. Yeni nesil Quattro sisteminde verimlilik ön plana çıktı. Arka aks iki kavrama ile gerektiğinde devreye girer. Normalde yakıt tasarrufu için önden çekiş modundadır. Ama sistem 0.2 saniye önceden durumu tahmin ederek 4 çeker moda geçer. Bu da hem ekonomi hem de çekiş gücü sağlar. Quattro, bir çekiş sisteminden çok daha fazlasıdır. Mühendisliğin fizik yasalarıyla dans ettiği, mekanik zekanın somut hali. Audi'nin DNA'sında yer alan bir teknoloji. Güç, denge, kontrol. İşte Quattro'nun anlamı tam olarak bu.